Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videodan sonra kanalıma 2 kişi abone olursa çok sevinirim. 2 kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum lütfen. 2 yılda 2000 aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedef inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Abone olun. Bu videoyu 5 kişi bir herkes beğenirse 5 beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Minimum 5 beğeni yapalım inşallah. 5 like atarsak daha fazla insana ulaşırız. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Ne kadar beğenirseniz daha fazla insana ulaşırız. Daha fazla görüntüleme alırız. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu çevrenizdeki bir kişiye gönderirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Videomuza başlayalım. Maide suresi 75. ayette kalmıştık. Kur'an-ı Kerim mealini okuyorum Elmalılı Hamdi Yazır'dan. Ondan sonra İmam Maturidi'nin Tevilatül Kur'an adlı Kur'an tefsiri kitabına bakıyoruz. Acaba İmam Maturidi bu konuda ne demiş ona bakıyoruz. Şimdi Maide suresi 6. cüz 121. sayfa 76. ayette kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okuyalım. 76. De ki siz Allah'ı bırakıp da size kendiliklerinden bir zarar vermeye veya bir fayda sağlamaya imkanı olmayanlara mı tapıyorsunuz? Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Allah'ı bırakıp da size kendiliklerinden bir zarar vermeye veya bir fayda sağlamaya imkanı olmayanlara mı tapıyorsunuz? Şimdi burada görünüşten ne anlıyoruz? Yani bize burada ne demiş görünüş olarak? İlk bakışta birinci anlamında cümlenin yani siz size fayda sağlamayan herhalde putlar. Putlardan bahsetmiş yani. Putlara mı tapıyorsunuz? Allah çok iyi işten. Oysa ki Allah çok iyi iştir, çok iyi bilir. Siz duyar ve her şeyi bilir diyor. Yani kimseye bir zararı olmayan, kimseye bir faydası da olmayan putlara mı tapıyorsunuz diyor. Şimdi İmam Maturidi'nin mealine bakalım. İmam Maturidi bunu nasıl meal yapmış? De ki Allah'ı bırakıp da size zarar da veremeyen, yarar da sağlamayan varlıklara mı kulluk ediyorsunuz? Allah her şeyi işitmekte ve bilmektedir. De ki Allah'ı bırakıp da size zarar da veremeyen, yarar da sağlamayan varlıklara mı kulluk ediyorsunuzun cümlesinin tefsiri neymiş bakalım.
Yani diyor ki iki manası var diyor bu şeyin. Bu cümlenin iki manası var diyor. Ondan sonra birinci manası diyor. Yani diyor ki direkt ilk manası, yani size zarar veremeyen, size yarar da sağlamayan varlıklara diyor, varlık olarak diyor. Varlıklara mı tapıyorsunuz diyor. Birinci manası bu. İkinci manası ise Allah size yarar sağlamak isteyince onlar size zarar verecek gücü olmayan Allah size zarar verdiği zaman, yani Allah size bela verdiği zaman size bir fayda sağlayamayacak, yani Allah'ın belasından sizi koruyamayacak olan varlıklara mı tapıyorsunuz diyor, kulluk ediyorsunuz diyor. Ondan sonra yine Allah size bir fayda sağladığı zaman size bir zarar veremez. Yani size, yani Allah'ın faydasını engelleyemez. Allah'ın zararını da engelleyemez. Böyle varlıklara mı kulluk ediyorsunuz, tapınıyorsunuz diyor. İki manası demiş ama bu hani çok yani çok benim anladığım kadarıyla İmam Maturidi böyle çok detaylı bir şekilde mana vermiş. Yani böyle şey değil. Yani mesela çok büyük manaları yok yani. Mesela bir şeyin bir mesela apaçık bir ayetin mesela 3-5 tane manasını vermiş ama o 3-5 manada çok büyük farklılıklar yok. Çok büyük manalar yok yani benim anladığım kadarıyla. Ama olsun, bu yine de insanı böyle avam insana anlatır gibi, işte çocuğa anlatır gibi böyle anlatmış. Çok çok iyi aslında. Yani temelinden Kur'an-ı Kerim'i böyle temelden tefsir ediyor. Temelden biliyor yani. Allah her şeyi işitmektedir. Şimdi ne demekmiş bakalım. Basir, işiten, basir, yani basiret sahibi.
Bakalım dur. Allah her şeyi işiten orada basir yazıyor mu? Bakalım şimdi. Semi özür dilerim. Basir değil. Basiret göz görmekle alakalı. Görmek de demek. Semi işiten demek. Semi basir, semi işiten, bilen, alim. Alim de bilen demek yani. Bilen. Arapçasında öyle demiş. Alim, hani alim bir insan dediğimiz zaman aslında bilen, bilgi sahibi olan insana biz alim diyoruz yani. Semih ise mesela Türkçe'de geçmiş yani Semih, yani Semih herhalde orada sonunda H var ama o bilmiyorum yani belki de işten manasına geliyor olabilir. Allah her şeyi işitmektedir. Şimdi bu ne demekmiş bakalım. Şimdi her şeyi işitmektedir manası İsa'yı, Hazreti İsa'yı Allah'a benzetmek, Allah'a benzetmek, Allah gibi gördüğünüzü diyor. Allah bilir, işitir diyor. Bunu işitiyor diyor. Her şey bilmektedir ise ne demek? Her şey bilmektedir ise Allah'tan gayrı, Allah'tan başka birilerine kulluk ettiğinizi, yani onlara Allah'tan başka birine tapındığınızı Allah bilir diyor. Bu bir her şey bilir manası da bu. Bir de diğer manalar da var. İşitmek, yani Allah her şeyi işitir. Allah çok iyi işiten manası Allah sizin dualarınızı işitir manasına da gelebilir diyor. Bilen manası ise sizin kalbinizden geçirdiğiniz o niyetlerinizi, niyetin ne yani niyetin, kalbinden geçirdiğin niyeti Allah bilir diyor yani. Evet. 77'ye geçtik sanırım. Bakalım.
77'ye geçtik. Bakalım 77. ayet ne demiş? Yeni sayfa. Maide suresini bitirmemize de 2, 4, 6 sayfa kalmış. 6 sayfa sonra Maide suresini bitiriyoruz inşallah. Baya baya süre bitirdik. Maide, Nisa, İmran, Bakara. Maide, Nisa, İmran, Bakara. 4 sure bitirmişiz. Bu Allah izin verirse bu Kur'an-ı Kerim tamamını hepsini okutacağım yani size. Okutacağım bu YouTube videolarında. Şimdi bakalım 77. ayetten ne demiş? De ki ey ehli kitap, dininizde haksız olarak aşırı gitmeyin. Bundan önce şaşmış birçoklarını da şaşırtmış ve yolun doğrusundan sapmış bir topluluğun arzuları ardından gitmeyin. De ki ey ehli kitap. Şimdi İmam Maturidi ne demiş bakalım. De ki ey ehli kitap, hakkın sınırlarını aşarak dininizde aşırılığa gitmeyin. Daha önce kendileri saptığı gibi birçoklarını da saptıran ve yolun doğrusundan uzaklaşan bir topluluğun keyfi, istek ve arzularına uymayın. Yani dininizden sapmayın, işte sınırları aşmayın. Ondan sonra nefsinize uymayın manasında bir şey. Bakalım ne demiş İmam Maturidi. Uzun bir şey yapmış. Uzun tefsir yapmış buna. Ondan sonra iki paragraf yapmış. Yok. Bir paragrafı yapmış daha doğrusu. Zaten manası olduğu gibidir. Yani çok çok bir derin manası olduğunu düşünmüyorum. Hani apaçık bir ayet olduğu için çok derin bir manası yok. Şimdi burada diyor ki bakalım ne demiş, ondan sonra siz yorumlayalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi burada cümle cümle gidelim. <clears throat> Şimdi ey ehli kitap hakkında sınırlarını aşarak dininizde aşırılığa gitmeyin. Ne demek? Şunu ona bakıyoruz. Burada ey ehli kitap derken müşriklerden bahsetmemiş. Yani müşrik yani ne demek? Ehli kitabın dışında olan insanlar olarak burada kastetmiş yani müşrikleri. Benim bildiğim müşrikler normalde kafirler olarak biliyorum ama müşrik yani ama demek ki ehli kitabın dışındaki şeymiş. Biliyordum yani öyle zannediyordum. Ehli kitabın dışındaki insanlara ondan sonra deniyormuş deniyor ehli kitap. Yani ne olur işte paganlar, yıldızlara tapanlar, işte ateşe tapanlar falan. Putperestler. Bunlara işte bunlara müşrik deniyor. Bu müşrikler burada ey kitap derken Allah müşrikleri kastetmiyormuş yani. Sonra Allah dinde aşırı gitmeyi istememiş. Yani aşırı gitmenizi istememiş. Yani aşırıya kaçmanızı. Bu ayetteki mana işte gulu kelimesinin manası haddi aşmak, eleyip sık sık dokumak manasına geliyormuş.
Yani müşrikler güzel gördükleri şeylere taparlar. Çirkin gördükleri, kötü gördükleri şeylerden de uzak dururlarmış yani. Ama ehli kitap öyle değilmiş. Ehli kitap nebilerin ve rasullerin yolundan iyi ilerlerlermiş. Yani onların yolundan giderlermiş. Yani biraz böyle çok çok farklı görüşler yok. Çok farklı görüşler yok. Dolayısıyla daha önce kendileri sapıtan kişiler demiş. Bakalım. Şaşmış, birçoklarını şaşırtmış ve yolun doğrusundan sapmış bir toplumun arzularına oradan gitmeyin. Yani daha önce kendileri sapıtan kişiler. Bu ne demekmiş bu? Bakalım. Daha önce kendileri sapıtan kişiler, yani o sapıtan kişilerin önderi, yani yoldan çıkan kişilerin önderi ne Allah burada kastetmiş? Birçoklarını da saptıran yani onlara bağlı olan kişilere, onlara bağlı olan kişileri ne yapmış? Saptırmış. Birçoklarını saptıran demek. Bu demek onlar yolunda doğrusundan uzaklaşan bir topluluk. Onlar yolun doğrusundan uzaklaşan bir topluluktur. Yani Allah'a iman noktasında, hidayet noktasında Allah'tan uzaklaşan kimselerdir diyor. 78'e geçmiyoruz arkadaşlar. Burada bırakalım. 76 ve 77 okuduk. Hikayeti okuduk. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlara kalp işareti bırakmayı ya da Allah razı olsun yazmayı unutmayalım. Bu videonun sonra kanalıma 2 kişi abone olursa çok sevinirim. 2 kişinin kanalıma abone olmasını önemli ama önemli rica ediyorum. Lütfen 2 yılda 2000 aboneye ulaşma hedefim var. Bu hedef inşallah beraber ulaşacağız. Lütfen abone olun. Bu videoya 5 kişi bir herkes beğenirse 5 beğeni olur. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Minimum 5 beğeni yapalım. İnşallah beğenirsek daha fazla insanın önüne çıkarız ve daha fazla insana ulaşırız. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Lütfen beğenin. 5 like atın lütfen. Bu videoyu bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu içerinizdeki bir kişiye önerirseniz çok sevinirim. Aşağıda paylaş butonundan WhatsApp üzerinden çevrenizdeki bir kişiye lütfen bu videoyu gönderin. Ben Yasin, yeni videolarda görüşürüz.